İçecek var mı?
Ya ben pizzayı çok seviyorum. Yanında da kola olursa mesela bu pizza arkadaşlar bir parçasını biz aldık bu arada. Yanında da kola olursa çok güzel olur. Ama kola tabii biraz zararlı olduğu için başka bir içecek getirebilirsin. Mesela meyve suyu ben çok severim Prenses Nur. Senin şimdi bili...
Ayran ister misin?
Ay, meyve suyu istiyorum ya.
Ayran da var. Tamam.
Meyve suyu şey var mı acaba şeftali?
Şeftalili evet şurada. Hemen alayım.
Hmm. Bekliyorum.
Bardak.
Çok acıktım, çok acıktım.
Tamam sen otur getiriyorum.
Oturayım bari burada. Evet, oturuyorum.
Şurada.
Otur, oturdum. Burada yakın olmak istiyorum. Evet. Yakın durmak istiyorum sana.
Ama burası koltuk yeri değil ki.
Olsun, senin yemeklerine yakın olmak daha güzel.
Ama ben masaya bırakıyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Getir bakalım. Teşekkür ederim. Neler getirdin şimdi?
Pizza ve istediğin kayısılı meyve suyu.
Bana yardımcı olabilir misin yeme noktasında bana yardımcı olsan çok sevinirim Prenses Nur.
Tabii ki de oturun buyurun.
Yanına geldim. Yedir beni, yedir bakayım. Bana yardımcı ol, bana yardımcı ol. Hı? Hı?
Al bakalım.
Hı. Nam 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 nam. Huu, arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum size. Tadı çok güzel. Ya. Oo, meyve suyumu da içtim. Ha, onu da yedim. Çok güzel. Eline sağlık. Çok güzel olmuş Prenses Nur.
İstersen arkadaşınla Cicibello'da bir gün falan gelebilirsin.
Öyle mi?
Hı hı.
Kaç tane arkadaşlarım var?
Arkadaş 15 tane arkadaş parkta oynuyor. Bizim dışarıda park.
Gene.
O arkadaşların da yemek için sırada bekliyor. İstersen oraya git, para çek, bir daha yapabilirsin. Çünkü para çekerek. Para azalmış cebin.
Oo, arkadaşlarını görüyor musunuz arkadaşlar? Prenses Nur arkadaşlar hepsi orada bekliyormuş.
Evet.
Sen bu pizzanın dışında kaç tane şey var dediğin? Başka neler vardı?
10 tane.
Yani 9 şey daha yiyebiliriz.
Hı hı. Yani 12 tane de yiyebilirsin. Bir sürü şey bizim şu dolapta var. Bir tane var şurada.
Arkadaş. Prenses Nur.
Dolabımızda.
Tamam. Bir ise isimlerini söyleyebilirsin. Pizzanın dışında neler var?
Pizza var, çorba, yeşil çorba var ve dondurmalar var, bisküviler var ve et var.
Bakalım mı beraber? Bakalım arkadaşlar. Üf, hepsi burada. Çok güzel ya. Çok sevindim.
Bir de sana bir sürprizim var.
Öyle mi?
Herkese çocukken veriyordum. Şimdi de vereyim. Al bakalım.
Of, bu ne ya?
Çok tatlı bir. Bonniş miydi? Neydi bunun? Bu neydi böyle?
Biz bunu gittik şeyde aldık Karadeniz'den.
Teşekkür ederim Prenses Nur.
Alabilirsin istersen.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Bırakabilirsin, oradan alırım.
Tamam. Bırakayım şu kapıya.